Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere çok güzel bir e, Perşembe günü diliyorum şimdiden. E, şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyeti niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına öngörülerim, siz yıldızname severleri neler bekliyor? Bu fal bireysel değil, tamamen kolektif enerjiye niyet ettim arkadaşlar. Kendinize uyanları alın, uymayanları da evrene gönderin gitsin. E, bu arada şunu belirtmek istiyorum. E, Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazarı alacak bu fal. E, buna niyet aldım ben. Bunu da ayrıca belirteyim. Hadi bakalım. Bütünün hayrına olsun. Ee, bakalım siz yıldızname severleri neler bekliyor. Bir hanemiz var arkadaşlar. E, hane ile alakalı e, sıkıntı ve problemler e, duruyor. Bunu da belirteyim. E, e, burada bir e, kişi var ve sürekli üzüntü halinde e, ve bununla bağlantılı olarak e, bu üzüntüsünü bir türlü atamıyor. Bir haksızlık, haksızlığa uğramış. E, ve şunu da belirtmek istiyorum ki e, kocaman bir sıkıntının içinde, savaş halinde e, ve bununla alakalı da e, uğraşlar içerisinde üç kişi var. Sürekli üç kişiyle e, bir polemik halindesiniz. E, ve bununla bağlantılı olarak da e, siz hep böyle gönlünüzü iyi niyete, güzelliğe sunarken bu üç kişinin size hep uyguladığı e, ve bununla bağlantılı olarak siz değerli izleyenlerim e, belki, belki böyle biraz e, sessizde kalmanız bunları e, biraz e, fevrileştiriyor işte, daha da çok kuduruyorlar. E, çünkü siz ne kadar sessizliğinizi koruduğunuzda, hanımefendiliğinizi, beyefendiliğinizi koruduğunuzda e, ve bununla bağlantılı olarak siz değerli izleyenlerim, e, sizin sakinde kalmanız aslında onlara en güzel çözüm olarak e, gözüküyor arkadaşlar. E, bununla bağlantılı olarak e, bir, iki, üç, e, bir hayırlı gözyaşınız var. üç gün, üç hafta, üç ay içerisinde. E, siz değerli izleyenlerim, ama tuttuğunuz niyet o kadar güzel bir niyet ki e, tamamen hayallerini süslediğin bir konuyla alakalı olduğunu belirtebilirim. Birinin üzerine çizmişsiniz, birinizi hayatınızdan çıkarmışsınız. Bir yol var. Bu yolun ucunda hafif sakallı ama böyle bir hmm, hafif böyle kirli sakal olabilir. Böyle biraz seyrek saçlı olarak da gözüküyor arkadaşlar.
Böyle yuvarlak suratlı bir erkek arkadaşımız yansımış. Bu erkek arkadaşımızda bir A, N, H harfi olduğu yansıyor. Bir anahtara sahip oluyor ve bununla bağlantılı olarak sırtları birbirine dönen iki tane çift. Tam evliliğe doğru ilerlerken sevdiğin sırtını dönmüş. Belki de böyle bir yüzük taktığınız yüzükler atıldı. Ama bu kişi size karşı duygusu var. E, ama kolay kolay da öyle pişmanım, özür dilerim, beni affet diyebilecek e, bir karakterde değil. İçten içe pişmanlıkta yaşıyor. Geri dönüşü var mı desen, e, burada iki kişinin etkisi altında olduğunu görüyorum. Biri böyle koyu renk saçlarda, biri açık renklerde. E, böyle bir e, sizinle kopmanız için uğraşıyorlar. E, burada laf, e, burada aranıza sıkıntı sokma, e, burada biraz sıkıntı verme ve bunlar e, son böyle birkaç zamandır çok uğraşmışlar kopmanız için. Ayrılacak mı? Kesinlikle bir bir arama, iletişim var. Bir evlilikle ilgili bir araya gelmenizi ciddi anlamda istemiyorlar siz değerli izleyenlerim. Rabbim böyle kalplerine merhamet versin. Çünkü bu evliliğe giden yüzükler de takılmış ya da tam da takılma aşamasındaydı ki bu iki kişi aranızı bozmuş, kopmanız için elinden geleni de yapmış. Sadece yapman gereken onun gözünü açman. Ee, siz değerli izleyenim, mesela nasıl gözünü açacağım? E, tabii ki sorular geliyor bana. Nasıl gözünü açacağım, ne yapacağım? Rabbim e, tüm böyle e, kader avuç içlerinde arkadaşlar, bol dualar et. Sen dualarınla e, sıkıntının da üstesinden geleceksin. Her şeyi okuyabiliriz ama alın yazısını okuyamayız. E, bu senin alnının yazısı. Yani senin kaderinde, senin bu hayat e, akışında var. E, bu evlilik kısmetinde var. E, ve bununla bağlantılı olarak niyetinin yolu açık. E, bu son zamanlarda hane içerisinde sorun, huzursuzluk, problemlerden dolayı ne yapacağını bilmeyen bir izleyenim e, aşırı ya sürekli her şeyi aşırıya katlana katlana geliyor. Her şey katlana katlana geliyor. Son birkaç zamandır sizin için her şey kaos olmuş. Evladınız, aileniz, işiniz, her şeyiniz kaos. Ama siz evinizin içindeki enerjiyi hissediyorsunuz ve bu enerjinin gerçekten sizi bu hale getirdiğini biliyorsunuz ve siz değerli izleyenim, hissettiklerim doğru ama hanede kötü etkiler var.
Ve sonuç bir türlü parasal yönde, bir türlü gönül hanende, bir türlü bereketinle alakalı alamadığını görüyorum. Artık şu an tam böyle bir karar aşamasındasın ama hanedeki kötü etkiler kötü sonuçlanmaya sebep oluyor. Evladının, hatta yetişkin bir evladım varsa ya da burada bekar bir olan arkadaşım, böyle de baz alabilirsin. Nasibin geliyor, nasibini etkiliyor. Tam bir iş başaracaksın, başarını etkiliyor. Tam güzel bir sonuç alacaksın. Aksilikler çıkıyor. Kısmetler var, şanslar var, fırsatlar var. Ama bir türlü elde edilmiyor. E, ama burada bir e, böyle bir dört vade çıkmış. Dört gün, dört hafta ya da dörtlü vadeler de dediğimiz burada böyle arkadaşlar Kasım, e, Aralık'a bir bakın. E, belki de böyle e, dört gün, dört ay e, ama dört yıl değil arkadaşlar. Çok güzel bir nasip hanenize geliyor. Belki iki bin yirmi dört yılının son zamanlarına kadar da olabilir. Ee, ve şunu da belirtmek istiyorum ki siz değerli izleyenlerim. Ve siz, e, sizin böyle kafanızda bir planınız var. E, bugün dinlediğinizdeki sebep de böyle bir aşk, iş, sağlık, nasibimizde neler var diyorsunuz. E, ve bununla alakalı da böyle rızklarınızın önünün kesildiğini düşünüyorsunuz. E, ve kalbinizdeki sıkıntıya bir türlü anlam veremiyorsunuz. Ee, siz değerli izleyenlerim bir e, kısmetiniz var. Böyle derler ya deve yüklü. Ee, burada bir atalardan enerji yoğun yansıyor haneye. Atalarımızdan gelen enerji böyle bir üç kişi bölüşeceksiniz bu kısmeti. E, bu kısmet böyle siz değerli izleyenlerim on birinci on ikinci aya kadar hanenizin içerisine girecek. Sağlık sorunları var. E, ve bir ağrı var ki bu ağrı sizi keyifsizlendiriyor. Sonuç alamıyorsunuz. Belki psikolojik olarak, belki de e, insanlardan o kadar uzaklaşmış, e, böyle onsuz kaldığın dönemlerde kendine, zihnine aşırı yüklendiğin için hiçbir şeyden de tat alamadığını görüyorum. Ağrıların senin önünü kesiyor, psikolojik olarak da etkiliyor. Keyifsizsin, insanlardan uzaklaşmış, mutsuzsun. Biraz böyle silkelenmen gerekiyor. Yani o geçmişte, o yıllar öncesi, yani bu belki yirmi yıl, yirmi gün, yirmi ay önce, iki bin yirmiden de olabilir. Çok ciddi problemler yaşanmış ve bu yaşanan problemler buradaki bir izleyenimizi hasta etmek için ellerinden geleni yapmışlar. E, ve kapkara bir e, sıkıntı ve bu sıkıntıyla beraber Böyle bir kötü enerjileri e, yıllar öncesinden göndermiş. Şimdi bir insan böyle bir büyü yapıyor ki siz değerli izleyenlerim. Burada diyor ki para hanesi bağlansın. Bu kişinin özel hayatı bağlanıyor. Bu kişinin işi bağlanıyor. Bu kişinin aşkı bağlanıyor. Bu kişinin doğurganlığı, evliliği, her şeyi bağlanıyor. Yani Rabbim kötülük yapanlara fırsat dahi vermesin. Buraya kadar amin aldım kabul ettim yazabilirsiniz. Siz hasta değilsiniz. Sizi kötü enerjilerle hasta etmişler. Hatta bu kara kedi halen daha e, siz değerli izleyenlerim böyle hane dışında ve bu hane dışında olan kişi de bir Ü, U, N, Ç, C harfi yansıyor. Ama bu kişiye lütfen dikkat et. E, bu kişi şu an öyle bir zayıf yüze sahip ki zayıf da bir vücut hatlarına sahip olduğu da gözüküyor. E, bu sende ağrılar vesvese yapmış. Sürekli vesvese, sürekli vesvese. Kendini psikolojik olarak iyi hissetmiyorsun. Silkelenmen gerektiği ve artık kendinle alakalı kısımlarda çevrenle alakalı artık ayıklaman gereken insanlar var olduğu adına yıldıznamemiz bizi uyarıyor. E, ayağa kalkman gerekiyor. Tamam e, ve artık bir şeyler yapmak istiyorsun. Tamam. Artık diyorsun ki iyi olacağım. E, buna da tamam ama önünü ardını göremiyorsun. E, ve şu an için hanede çok güzel e, iki tane para haberi var. İki tane para haberi var ve bunun yanına da e, iki vade çıkmış. L, L ile başlayan, I ile başlayan, Ş ile başlayan izleyenim. E, küçük küçük e, zamanlamalar var. E, bir de Ö harfiyle başlayan izleyenim. Para gelecek hanenize. E, çünkü yoğunluğun para. Paran olursa dostun da olur. Paran olursa her şey olur. Para olursa e, böyle insanlar e, bu iyiymiş, merhametliymiş, vefalıymış artık buna bakmıyor. Parası var diyor. E, ve sen paran sürekli param diyorsun, güç diyorsun. E, ve bu gücü de elde edeceksin ama biraz silkelenmen gerekiyor. Sen bir ayağa kalksan zaten var ya, bir tamam desen önündeki her şey açılacak e, ve bununla bağlantılı e, güzel bir süreç. Gelecek üzerindeki sıkıntılar kalkmaya başlayacak ve inşallah tuttuğun niyetle alakalı da e, farklı bir şehirde, farklı bir hayat seni bekliyor. Buna hazır ol e, ve siz değerli izleyenlerim, niyeti boşanmak üzere olan izleyenim, bir boşanma noktasındaysan ve, ve bir araya gelme ihtimaliniz böyle bir e, ocağa kadar yüksek gözüküyor. Ciddi bir konuşma var, şans verme var, yeniden deneme Ama ailesine mesafeyi koyacak. Çünkü neden biliyor musunuz? Burada e, aileler ve sürekli aileler, e, yani bu aile gibi gördü. E, ama burada bir tek e, şöyle de bir etken var. E, sizin haneye evli bir çiftin e, karıştığı yansıyor. Bu bir öz ailesidir ama bir de aile gibi gördüğü bir insan var. E, bunların hayatı, e, bunların akış hep sizi etkiliyor. Ama bu kişiye lütfen dikkat edin. Çünkü bir mesafe konulacak ve siz bir araya geleceksiniz ocağa kadar. E, ve bir araya geldiğinizde de bu altlı üstü oturuyorsanız e, ya da böyle çevrenizdeyse bu kişiler, siz ondan uzak bir e, ilçeye geçeceksiniz, ile geçeceksiniz. Farklı bir şehre taşınacak olduğunuzu gösteriyor. Taşındığınızda iyi mi olur? İyi olacak. E, işler ters, planlarında sıkıntılar var ama e, şimdi siz taşınacağınız zaman gideceğiniz yerde bereket, gideceğiniz yerde şans var. E, ve burada böyle e, hayırlı bir kapı var. Burada ciddi yükselişler olmaya başlıyor. E, son böyle iki buçuk yıldır ayakta kalabilmek için elde avuçta ne varsa e, bazı şeyleri çıkartmışsın ve olumsuz giden bir durum. E, sanki sen bir türbe gibi bir yerde e, çok güzel bir dua etmişsin. E, ve duan kabul olacak. E, bununla bağlantılı olarak bu duan e, öyle bir e, cevap alınmaya başlayacaksın ki sanki e, bir e, senin elinden tutacak, yürümene, e, böyle kazanmana, hayra vesile olacak güzel gelişmeler bekliyor. E, bu üç tane kapı çok güzel. Biri bereket, şans, diğeri de nasip, kısmetle bağlantılı. Burada bir tartışmalar yaşanmış, e, tartışmalar var, hakaret var, ağır konuşmalar, haksız olanı savunmuş bir kişi var. E, yani haksızı savunan bir kişi. E, ve şimdi senin gözyaşına sebep olmuş e, ve bu gözyaşına sebep olmasının bir bedeli olmayacak mı? Senden zaten e, konu çıkmış e, ve burada bir e, teraziyle, ilahi adaletle bağlantılı terazi dengelenmeye başlayacak. Evet, e, burada nişanlı e, bir çift. Aranızda birkaç sorun çıkabilir. E, ağzınızdan böyle dönüş olmayacak bir sözler çıkabilir. Sanki böyle bir şeyler kararlaştırılacak ama tam da böyle e, hanenizin tepesinde güneş, yani bu konuşmalar ya da ailesiyle alakalı, hani bu bir yer belirlenecekti ya da bir eşya alışverişi vesaire gideceksinizdir, bilemiyorum. Hani ben mi sen mi böyle bir nişanlısın. Yani bir şeyler konuşulacak ama sanki senin ağzından yanlış bir şey çıkabilir.
E, ve burada lütfen dikkat et, e, karşı tarafa fırsat verme. Siz değerli izleyenim, bu kişiyi kendinden bir anda uzaklaştırabilirsiniz. Kocaman bir balık, balığın yanında da bir T, D, A, N e, ve bu ev hayalinde olabilir. E, hem balığın hem de kaplumbağanın e, böyle ağırdan işle, iz, işleyen bir işinde olabilir. Evladına çok güzel bir kısmet gelecek. Çok şükür bu da oldu diyeceği güzel gelişmeyi yaşayacak olduğu da yansıyor siz değerli izleyenlerim. Bu dönem biraz lütfen dikkat edin. Ee, yani uzun zamandan beri iş konusunda adım attıkça etrafındakiler ciddi bir oyun oynamış. İki kişiye söz vermiş, aldatmış, bazı konularda destek olacakken bir anda böyle insanlar sana sırt çevirmiş, seni bir ticari alım satım ya da girişeceğin konu her neyse bir başarı bekliyor. Bu da böyle arkadaşlar Ekim'den sonra olduğu yansıyor. Bugünlük aslında bir perşembeydi. Cuma, cumartesi pazarı baz alarak bakalım dedim ama siz değerli izleyenlerim sanki böyle bir ocağa kadar gittik. Neyse hayırlısı olsun. Demek ki niyetinde ki enerjiler izleyenlerim de artık hangisindeyse bu enerjiler yansıdı. Dilimize bunlar döküldü. Hayırlısı olur inşallah arkadaşlar. Böyle bir son kez yine bakıyorum. Ee, yakın zamanda da böyle güzel gelişmeler, mucizeler e, olacak arkadaşlar. Haksız yere kalbinizi kırmışlar ama e, böyle ummadığınız yerden güzel haberleriniz de olacağını yıldıznamemiz bize belirtiyor. Beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar eşlik eden siz değerli <laughs> izleyenlerime ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. E, bu arada e, izleyenin biri yazmış, abla sürekli sanki bana bakıyorsun gibi, e, yıldıznameye hiç bakmıyorsun gibi e, <laughs> yorum yazmış. O aklıma geldikçe, böyle ekranda kendimi gördükçe e, o yorum aklıma geldi. Arkadaşlar cidden o kadar yoğun, o kadar güzel e, enerjilerle yorumluyorum ki böyle birebir karşılıklı e, sohbet etsek daha bir güzel olurdu. Ama tabii biliyorsunuz ki e, burada sadece e, bu hizmeti verebiliyorum. E, hepinizi çok seviyorum. İnanın ki böyle hiçbirinizin kaşını, gözünü, suratını belki siz az çok böyle profil resimlerden beni çözmüşsünüzdür ama ben hiçbirinizi bilmiyorum. Ama bir o kadar da sevdiğimi belirtmek istiyorum. Çünkü çok güzel yorumlar geliyor, mesajlar geliyor. Aramıza yeni katılan izleyenlerimiz oluyor. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler. E, bunun dahilinde her gün süper teşekkür et tuşundan gerçekten kesenize bereket arkadaşlar. E, ben bunu nasıl bir e, şekilde kullanayım diye düşünüyorken, çünkü ilk e, ayımızın harcamalarını eğitim alanında gerçekten o kadar güzel bir yere gitti ki arkadaşlar. Hani böyle ben çok böyle doğru görmedim ama küçük çocuk olduğu için onun o sevincini paylaşsam gerçekten oturup ağlardınız. O kadar çok mutlu oldu, o kadar çok sevindi ki Rabbim böyle o hayırlarınızla sizi böyle cennete götürmeyi nasip etsin inşallah.
Şimdi yine bu aydan da gelen hediyelerimiz var. Bunları da arkadaşlar büyük bir ihtimal sokak hayvanlarına harcayabiliriz. Yani öyle bir durum da olabilir. Yine o sürece kadar, çünkü hemen o hediyelere hemen erişemiyoruz. Belli bir zamanı var. Elimizde olduğu zaman o hediyeler belki bir ihtiyaç sahibi birine de verebiliriz. Bugün mesela ben çöp atarken böyle çok e, duygusala bağladığım bir ortam da oldu. Keşke dedim ki ya yanımda cüzdan olsaydı da e, bir şeyler çıkartıp verebilseydim. O kadar ihtiyacı olan insanlar oluyor ki etrafımızda. Lütfen ama lütfen, aslında en büyük hayır bu. Belki vardır, belki daha bizden daha zenginlerdir ama e, biz edelim iyiliğimizi. Hani e, kul bilmese de halık bilir derler ya. Biz yapalım iyiliğimizi ama e, hani bilinmesin, bilmesinler. Çok da sorun değil, çok da önemli değil. E, yani cüzdanımın yanında olmayışına çok üzülmüştüm mesela o kişiyi öyle görünce. E, bizim eskilerimiz bazılarının yenisi oluyor. Bizim beğenmediklerimizin bazılarının en kıymetlisi oluyor. E, lütfen e, yani ben bugün bunu anladım. Yani çöpün kenarına bile bir şey bırakırken daha böyle daha böyle duyarlı olursak daha iyi olur diye düşünüyorum. Sizleri çok seviyorum. Neticede burada bizim görevimiz bir içerik üretmek. Enerjiler doğrultusunda, duru görü hisler, öngörüler doğrultusunda sizlere yorumlar yapıyorum. Ee, yani her gün her şeyi de paylaşabilirim ama genelde bu yönde oluyor paylaşımlarımız. Ama bu da böyle beni biraz bugün böyle etkiledi. Aslında böyle o kadar çok şükretmediğimiz durumlar var ki bazen böyle oturduğumuzda şükürsüzüz diyoruz. Aslında biraz da şükretmeyi bilmek gerekir. Ben bugün bunu anladım arkadaşlar. Daha çok böyle bir ders çıkardım kendime. Belki bugün de yani hediyelerden açılmışken konu, belki buradan gelen hediyeleri de yine gözlemlerim. Öyle bir kişiye hediye ederim. Kiminin duası arkadaşlar, kiminin bedduası derler ya. Rabbim bizleri iyilerle karşılaştırsın. Hep iyiliğe çıksın yolumuz. Hoşça kalın.